Şimdi çoğu kardeşim 3. Dünya Savaşı mı çıkacak? Deccal geldi mi? Geldiyse İsrail'de mi geldi? Deccal Yahudilerden mi çıkacak? Mehdi'nin ordusu Filistin'e mi girecek diye birçok soru soruyor. Neden böyle sorular var? Çünkü bu konular ilgi çekiyor. İlgi çektiği için maalesef ilmi olmayan birçok kişi bu konularla ilgili video çekip insanları korkutuyor. Ben bu sorulara cevap vereceğim. Ama önce şu Deccal ve Mehdi meselesini ayet ve hadisleri kaynak göstererek iyice anlatmam gerekiyor. Gelin önce şunu soralım. Kuran Deccal'den haber veriyor mu? Evet, haber veriyor ama nasıl? Şöyle, Kuran makam gereği bazen açıkça ve doğrudan, bazen de gizlice ve işaretle bazı konulara değinir. İşte Deccal konusu Kur'an'ın işaretle bahsettiği konulardan biridir. Birkaç ayette Deccal'den işaretle bahsedilir. Mesela Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmeyip gökyüzüne çıkarıldığını bildiren bir ayet var. Meryem suresi 158. ayet. Ne buyuruyor Rabbimiz orada? Fakat Allah onu kendisine yükseltmiştir. Allah azizdir, hikmet sahibidir. Şimdi bu ayetten anlıyoruz ki Hazreti İsa göğe yükseltilmiş. Bu ayetin hemen peşinden gelen başka bir ayet var. Rabbimiz orada da buyuruyor ki andolsun ehli kitaptan hiçbir kimse yoktur ki ölümden önce İsa'nın hak peygamber olduğuna iman etmesin. Şimdi alimlerimiz diyorlar ki bu ayette geçen ölümden önce ifadesinden anlıyoruz ki ahir zaman geldiğinde Hazreti İsa yeryüzüne inecek ve ihtilafa düşen ehli kitapta ona iman edecek ve kıyamet kopmadan önce ona iftira atan Yahudilerle ilah diyecek derecede ifrat eden Hristiyanların yalancı oldukları ortaya çıkacak. Bunu ifade ettikten sonra da diyorlar ki Hazreti İsa yeryüzüne ineceğine göre mücadele edeceği Deccal de gelecektir. Dolayısıyla Kuran Deccal'e bu ayette işaret eder. Yine alimlerimiz diyorlar ki kıyamet alametlerinden haber veren bir ayet var. En'am suresi 158. ayet. Rabbimiz orada buyuruyor ki hala kendilerine meleklerin inmesini yahut Rabbinin yahut da Rabbinden bazı delillerin gelmesini mi bekliyorlar? Rabbinin bazı ayetleri geldiği gün hiç kimseye önceden iman etmemişse o gün inanması fayda vermez. De ki bekleyin, biz de bekliyoruz. İşte bu ayette önemli bir kıyamet alameti olan Deccal'e Rabbinin bazı ayetleri geldiği gün ifadesiyle işaret edilmiştir diyor alimlerimiz. Ve yine birçok müfessir Zuhruf suresi 61. ayette geçen bilin ki o kıyamete bir alamettir. Sakın ondan şüphe duymayın ve bana tabi olun. O doğru yoldur ayetinde geçen o kıyamete bir alamettir ifadesinin de Deccal'e işaret ettiğini söylemişler kardeşlerim. Şimdi bazı kardeşlerim şunu sorabilir. Neden Kur'an'da Deccal'e işaret var? Yani neden açık ve sarih olarak yok? Çünkü İslam'ın iki ana kaynağı vardır. Birincisi Kur'an'dır, ikincisi sünnettir. Birçok hadis-i şerifte Deccal'in varlığından açık bir şekilde bahsedildiği için böyle açık seçik olan şeylerin ikinci defa zikredilmesine ihtiyaç yoktur kardeşlerim. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de açık ve sarih olarak Deccal'den bahsedilmemiştir. Şimdi gelin kardeşlerim, ayetlerde Deccal'e işaret edildiğini anladıktan sonra ve Deccal'in gelmesinin hak olduğunu anladıktan sonra şu Deccal'le ilgili hadis-i şeriflere bakalım ve bu hadislere baktıktan sonra da Deccal Yahudi mi, Deccal İsrail'e mi geldi, Mehdi'nin ordusu Filistin'e mi girecek gibi sorulara cevap verelim. Şimdi Deccal genel hatlarıyla bize nasıl anlatılıyor hadislerde? Daha doğrusu isterseniz şuradan başlayalım. Ahir zamanla alakalı rivayetlerde geçen önemli şahıslar var. Birincisi Deccal, ikincisi Mehdi, üçüncüsü de Hazreti İsa. Birincisi yani Deccal, din, iman, ahlak, fazilet, insanlık namına ne varsa tahrip eden, istibdat, zulüm ve terör estiren bir şahıstır. Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa ise ona karşı çetin bir mücadele verecek iki insandır. Tabi Deccal derken de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iki Deccal'den bahsetmiş. Biri büyük Deccal, biri de İslam Deccali olan Süfyan. Şimdi gelin Deccal ile ilgili hadislere bakalım. Şimdi hadislerde Deccal'in çıkışı nasıl anlatılıyor? Kainatın en korkunç hadisesi olarak anlatılıyor. Bu yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine bunu haber vermiş, fitnesinden sakınmış ve ümmetini sakındırmış. Hazreti Adem'in yaratılışından itibaren kıyamete kadar geçen süre içerisinde Deccal'den daha büyük bir hadise, daha büyük bir fitne yoktur diye buyurmuş. Ve onun tahribatının dehşet ve büyüklüğünü nazara vermiş. Yine başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz onun fitnesi şeytandan daha tehlikelidir diye bize bildirmiş. Tabi sadece Peygamberimiz değil, birçok peygamber ümmetini Deccal'den sakındırmış ve Deccal'in fitnesinin Firavun'un, Nemrud'un fitnesinden daha büyük olduğunu ümmetlerine haber vermişler. Hatta Deccal'in şerri öyle büyüktür ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiğine göre o çıktığı zaman korkudan, onun şerrinden kurtulmak için insanlar dağlara kaçmak zorunda kalacaklardır diye bir hadis var. Nedir peki Deccal'in fitnesi? Deccal geldiği zaman ne yapacak? Hadislerde anlatıldığına göre Deccal aldatıcı ve inkarcı, dehşetli fitne dolapları döndüren bir kimsedir. Fitnesinin en dehşetli tarafı da dinsizliğe dayalı bir sistem kurup insanları imansız yapıp hem dünya hem de ebedi hayatlarını mahvetmeye çalışmasıdır. Ateizme, ahlaksızlığa dayanan bir saltanatı vardır ama o saltanat da tek değildir tabii ki.
Ona gönül veren komitesiyle ve onun temsil ettiği kafirler ve münafıklarla bir sistem içerisinde bunu yürütür ve insanları dinsizleştirmeye çalışır. Bir de hadislerde geçen İslam Deccali var. Az önce de söyledim. O da Süfyan. Süfyan hadislerde bize nasıl haber verilmiş? Süfyan'ın özelliğine Peygamberimiz buyuruyor ki ahir zamanda bir adam çıkacak ve ona Süfyan denecek. Peki Süfyan ne yapacak? Sahih hadislerde bize bildirildiğine göre ahir zamanda gelecek ve ümmete karanlık günler yaşatacak, şeair-i İslamiye'yi tahribe çalışacak, dehşetli ve münafık bir şahıs. Yani Süfyan Müslümanların içinden çıkacak olan bir münafıktır. İşte bu deccaller kıyamete yakın bir zamanda çıkacak, İslam dinini ve ümmeti ifsad edip kötülüklere sürükleyecek olan iki şahıstır. Ve bu iki şahıs da kıyametin alametlerindendir. Sahih hadislerde bize bildirilmiş bu durum. Mesela Peygamberimiz bir hadiste bildiriyor ki şu 10 şey çıkmadan kıyamet kopmaz. Nedir onlardan bazıları? Doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda birer yerin batması, Deccal'in çıkması, Dabbetül Arz'ın çıkması, Yecüc ve Mecüc'ün zuhur etmesi, güneşin battığı yerden doğması, Aden toprağının sonundan yani Yemen'den bir ateş çıkarak insanlara haşrolacakları yere kadar da sürmesi. Bu hadis sahih bir hadis kardeşlerim. Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ve İbn Mace'de geçen sahih bir hadis. Şimdi dolayısıyla biz bütün bu ayet ve hadislerden anlıyoruz ki Deccal'in çıkması haktır ve Deccal belli bir şahıstır. Allah da onunla kullarını imtihan edecektir. Ama ister Deccal olsun, ister diğer kıyamet alametleri olsun, bunlar bizim için gaybdır. Bunlar hakkında bizim bilgi kaynağımız nedir? Sadece Kuran ve hadistir ve o Kuran ve hadisten mana süzebilecek kabiliyette olan büyük alimlerdir. Bizim akılla vereceğimiz bilgilerin isabet etme ihtimali çok düşüktür kardeşlerim. O yüzden bu ayet ve hadislere bakıp şu şahıs Deccal'dir, şu şahıs Süfyan'dır, bunu söyleyemeyiz. Ama şu şahıs üzerinde Süfyan alametleri taşıyor, Deccal alametleri taşıyor diyebiliriz. Ama ben burada şu şahıs Deccal'dir, şu şahıs Süfyan'dır bunu söyleyemem. Çünkü öyle bir ilme sahip değilim. Ama şunu söyleyebilirim. Deccal'in sistemi ve Süfyan'ın sistemi kurulmuş. Biri dinsizliği dava etmiş, o sistem üzerine gidiyor. Biri de İslam'ı tahrip etme sistemini kurmuş, o sistemler devam ediyor. Ya Deccal ve Süfyan gelmiş, bu sistemleri kurmuş, şu an onların sistemi devam ediyor. Ya da bu sistemler kuruluyor, onlar gelip başına geçecek. Bu kısmını Allah bilir. Şimdi sorumuza geri dönecek olursak Deccal geldi mi? Geldiyse İsrail'de mi geldi ve Mehdi'nin ordusu Filistin'e mi girecek? Bakın kardeşlerim, bir cihetiyle bakarsak evet, Deccal sistem olarak geldi. Nereden anlıyoruz bunu? Peki İsrail'e mi geldi? Evet, İsrail'e de geldi. Neden? Çünkü İsrail'in derdi Filistin mi? Değil. İsrail'in derdi İslamiyet. İslamiyetle, dinle, Müslümanlarla onun derdi. Hepsini ortadan kaldırmak istiyor.
Yani hak dini ortadan kaldırmak istiyor. Hak din ortadan kalktığında insanlar diğer batıl dinlerle tatmin olmayacakları için ne olacaklar? Ateist olacaklar, dinsiz olacaklar. Dolayısıyla İsrail bu cihetiyle Deccal'e, ya daha doğrusu Deccal'in sistemine hizmet etmiş oluyor. İşte bu cihetle baktığımızda İsrail'e sistem olarak Deccal gelmiş diyebiliriz. Emperyal devletlere de gelmiş diyebiliriz. Çünkü onların derdi de İslamiyet'i ortadan kaldırmak. Bu cihetle baktığımızda evet, Deccal'in sistemi İsrail'e ve dünyaya gelmiştir kardeşlerim. Ama sistemin başında Deccal mi vardır? Deccal gelip sistemi kurup gitmiş midir? Ya da önce sistem kuruluyor sonra Deccal mi gelecek? Bu kısmını Allah bilir. Bununla beraber Süfyan'ın da sistemi işliyor. Bütün alem İslam'da şair-i İslamiye tahlip edilmiş. Sokağa bakın, asr-ı saadetten mi esintiler var, asr-ı cahiliyetten mi, bunu anlarsınız. İşte bütün bunlardan anlaşılıyor ki Süfyan'ın sistemi de çalışıyor. Şimdi o yüzden Süfyan şu şahıs mı, Deccal bu şahıs mı, İsrail'e mi geldi, şurada mı geldi demeyi bırakacağız. Ne yapacağız? Deccal'in sistemi geldiğine göre Mehdi'nin de sistemi gelmiştir. Sistemi inşa ediliyordur. Ya o sistemin başına Mehdi gelecektir ya da Mehdi gelip bu sistemi kurmuştur. Devam ediyoruz. Ama görüyoruz ki Mehdi'nin sistemi var. Biz o sistemde bir nefer olmaya bakacağız. Yani ne yapacağız? Müslümanlar olarak bir araya geleceğiz. Çünkü Mehdi geldiğinde İttihadı İslam'ı tesis edecek. Biz de İslam birliğini tesis etmeye çalışalım ve dinsizliğe karşı, ateizme karşı ilmi mücadele yapalım. Çünkü Mehdi geldiğinde böyle bir mücadele yapacak. Yani iman hizmeti yapalım. İmanımızı artıracak eserleri okuyalım. İnsanların imanlarına kuvvet verelim ve ateizmle ilmi mücadeleler yapalım. Ve şair-i İslamiye'yi tahrip eden Süfyan'a karşı da ilmi mücadeleler yapalım. Şair-i İslamiye'yi ihya edelim. Daha iyi bir Müslüman olmaya çalışalım. Tebliğ edelim. Dinimizi iyi anlayalım. Ateizme karşı, dini tahrip etmeye çalışanlara karşı ilmi mücadele yapalım. Böyle yaptığımızda biz de Mehdi'nin sistemini işletmiş oluruz. Biz de Mehdi'nin ordusunda bir nefer oluruz. Rabbim bütün bunları anlamayı ve hakikatin ordusunda bir nefer olmayı hepimize nasip etsin. Tabi hakikatin ordusunda nefer olduğumuzda, işte dua ettiğimizde, ilmi mücadele yaptığımızda bu cihetiyle de Mehdi'nin ordusu Filistin'e girmiş olur kardeşlerim. Rabbim bunları anlamayı hepimize nasip etsin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için de Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun kardeşlerim.